It's all about humanity. About humanity. About It's all about humanity. About humanity.
Merhaba dostlarım. Bir hafta sonra yine beraberiz. Ee, biraz vizeler, finaller, sınavlar bizi uğraştırdı. Ama gene kaldığımız yerden devam etmeye geldik. Adımım çok güzel bir maç çıkardık. Güzel bir de kill aldık. Güzel fightlar. bir vs dörtler mi desem, headshotlar mı desem, show mu desem. Her şeyi bulabilirsiniz. Hemen maçımıza geçiyoruz. Geçelim. Merhaba dostlarım. Bir buçuk hafta sonra gene beraberiz. Ee, üniversiteden dolayı biraz vize final bizi yoruyor. Tabii ne yaptık? Enerjimizi topladık, geri geldik. Kaldığımız yerden devam edeceğiz adımı. Duydum ki buralar e, başıboş kalmış. Bir buraların bir yargıya ihtiyacı varmış. Hemen dedim ki bir el atayım. Geri geldim. Botlar her zamanki gibi bizi bekliyor. Evet botlar. Adrian Rojas. Ne getirmiş? Oo, M yedi yüz severiz. M yedi yüz en sevdiğim silahtır. Bu arada bunu da bilmiş olun değerli takipçilerim. Neden? Çünkü yakın mesafede affetmiyor. Evet, sen buradan ne yapıyorsun? Sen niye düşmedin? Kaskın var mı? Kaskın varmış. Evet. Ulan. Ulan Muhammed. Ulan Muhammed. Sırtında kar doksan sekiz var. Elindeki tabancayla bana sıkıyorsun. Oldu mu ya? Yakıştı mı? Allah kahretsin, lanet olsun. Lanet olsun lazersiz M, M yedi yüz altmış iki. M dört diyecektim. Oo, doksan sekiz sekiz X. Muhammed ne yaptın sen Muhammed? Neyse bekle, kar doksan sekize geleceğim. Şu an kar doksan sekiz zamanı değil. Hızlıca şu beyefendilere uçmam lazım. Sonra yok efendim duvarlar yaladın. Yok efendim rushlamadın. Yok bilmem ne. Aha sen sen nesin? Boşluk musun sen? Last Lost the Sauk. Lost the Sauk. Bu runik güç ayrıca efsanevi ve efsane ötesi.
Ee, bu arada arkadaşlarımız birbirini katletmeye devam ediyor. Biraz daha uğraşın. Sesler kesildi mi? Sesler kesildi. Bunlar birbirini halletti. Beni artık bekleme zamanı geldi. Bekleyin. Şimdi siz biraz toparlanmanız gerekiyordu. Toparlandınız mı? Allah. Bek bekle can basacağım. Oo, hala devam eden no bir var. Yabani zero. Yabani zero. Bekle. Oo, S on iki K'lar falan. Hayırdır kardeş, yabani zero. Evet, sen kimsin? The Vampir.
Oğlum korkmayın lan, doğalgazcıyız biz, polis değiliz.
Vampir. Hadi. Oo, en sevdiğimiz sahneye gel gel gel. Gel. Hüseyin. Hüseyin, Hüseyin yapma böyle şeyler. Sevdiğimiz sahneleri yaşatma bana Hüseyin. Senin öbür arkadaşın nerede? Sesi geliyor. Bekle, ona da geldim. Ona da geldim. Canımız bir tık az ama ne yapacağız? Halledeceğiz. Aha, ulan. Ya abicim şu lazersizli iş ne kadar sıkıntı var. Oğlum kaldırma artık, bir bırak şu adamı, üstüne rushladım, bir k sıkmaya çalış ya. Yakıştı mı ya? The Vampir. The Vampir oldu mu Vampir? Sen de kar doksan sekiz buldun ha. altı x kar doksan sekiz. Hayırdır kardeş? Böyle bir loot mut bir şeyler. Asev. Asev. Çok güzel bir fight olmadı mı? Hı? Çok güzel bir, bir vs dört olmadı mı? Sevdiğimiz şeyler bunlar, bunda da sekiz x. Neyse şunları bir atalım. Bekle, sana da geleceğim. Sen orada ahlaksızca birilerini pompikliyorsun. Yakıştı mı? Tabii ki abi. Bu arada arka plana da yani dikkatinizi çekerim. Tabii şey yapıyor muyum? Buradaki kitaplar, kitapları okumadım daha. Okumayı düşünüyorum. Okuyacağız inşallah. Biraz arka planda duruyor ama. Einstein bulmacası. Neyse. Şimdi devam edelim adımı. Aha. Ha, devam edelim dediğim anda konteynerin üzerinde uzanmış kendini etrafa sıkıyor. Bir de ahlaksızca etrafında dönüyor. Yakıştı mı? Saram.
Abi bak gururumla oynuyorsun, yapma.
Şah! Oha! Kasksız bir şekilde ölmüyorsun sen he? Peki sen burada böyle rahat rahat hareket ettiğine göre senin takım arkadaşın nerede? Göster. Aha. Aha. Sen o tarafta değil.
Ne ölmesi kardeşim? Bayılmış.
Mert. Mert yönünü şaşırdın Mert. Mert. Aha. Lan.
Arkadaşlar ben gidiyorum, hakkınızı helal edin.
Arkadaş. Ahlaksız adam. Gel buraya, sen kimin arkadaşısın? Oğlum.
Yakıştı mı peki? Yakıştı mı? Neyse, sıkıntı yok, sıkıntı yok. Sakinleş, sakinleş. Çıktık geldik buralara. Drop burada vardı diye dedim bir gideyim. Drop'un etrafından bir etrafa bir bakayım. Belki bir şeyler vardır diye. Şuradan şöyle çıkarsam. Evet. Drop'a gelen giden beyefendiler, sizi bir alabilir miyiz sahneye? Artık eski droplar da kalmadı. Eskiden drop'a beş ekip rushlardı. Şimdi ekip bile. Aha. Sen nereye gidiyorsun öyle? dört yüz, dört bin beş yüz elli beş C C. Kafadan yedi. Kafadan vurmasam rahatlamıyorum biliyorsunuz beni. Aha, orada da araç var. Hemen hemen baskın. Bekle. Araç varsa aracın olduğu yerde biz varız adamım. Bu arada güncelleme hala sorunlarını çözmedi. Gördüğünüz gibi turboya C T R'ye basıp mouse'a basıp. School'a da geldik hemen. Buradan. Sen burada mısın? Neredesin? Ayak sesi yok. Aha, aldım. Sesi aldım. Sesi aldım. Bekle. Ulan. Ulan adam aracı aldı. Kaçma. Kaçma ahlaksız adam. Bekle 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 bekle. Bir tık daha beklersen bu iş bitti.
Run.
Hayır yapma. Oğlum kaçamazsın lan, kaça. Bir kez daha üstü kapalı aracın efsanevi faydalarını görmüş bulunduk arkadaşlar. Ayrıca bir diğer gördüğümüz efsanevi şey ise M yedi yüzün aracı nasıl perişan ettiği. Gördünüz. Üstten yemesen aracını patlatırım abi. Bu kadar basit. Neyse. Devam edelim. Çıktık. Pochinki'ye geldik. Aha. Ateş sesini de aldık. Hiç burada durmayacağım. Direkt olaya giriş yapıyorum. Beyefendi fazla burada duramam. yirmi kişi kalmış. Hemen sizi alıp gitmem lazım. Bir böyle gösterirseniz iki saat üç saat geçmiş. yirmi kişi kalmış. Siz gelmişsiniz burada. Pochinki'de keyfinize bakıyorsunuz he. Peki hiç düşündünüz mü Pochinki'nin muhtarı bu konu hakkında ne düşünüyor? Düşünmediniz değil mi? Birazdan düşüneceksiniz. Aha. Güzel. Bir dakika. O o o benim gözümün önünde Alfro'nun içinden geçti. İyi.
Dedim ama. Yapma dedim. Ulan bu görmüş mü beni? Beyefendi siz... Gelme. Gelme üstüme. Gelme üstüme. Gelme. Oha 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 ulan.
Oha ya ya.
Cana bak be. Adam yeleğimizi deşti. Beyefendi bir sakinleşin, ben bir tık korktum, bir tık sıkıntılar içerisindeyim. Hemen bir kit basmam lazım. Kitimizi de C T R L basıp mouse'a basıyoruz. Lanet olası bak. Her zaman söylerim. Beyefendi siz arka, arkadaşını kaldırmadın, bana mı geldin? Lan ahlaksız mısın oğlum sen? Arkadaşını niye kaldırmıyorsun? Oğlum arkadaşın şimdi sana orada... He, yoksa onun yanında bir kişi mi var? Onun yanında bir kişi varsa daha güzel. üç kill. En sevdiğim. Bekle. Bekle. Sen arkadaşın en son buralarda bir... Aha. Ee, niye? Sen arkadaşını da kimse kaldırmadı. Ee, neydi bu yani? Nasıl yani? Vallahi kardeş ben bu işten bir şey anlamadım. yirmi kişi vardı. Geldim buradan iki kişi aldım. on dört kişi kaldı. Hızlıca da bitti. Arkadaşın inşallah burada pusup zaten sizin takım arkadaşlarınıza hayran kaldım. M yirmi dört. Abdo. Adamım. Yapıyorsun sen bu işi. Neyse sıkıntı yok. altı x'imizi alalım. altı x lazım olabilir adamım. Evet. Devam edebiliriz. Hocam buradan geliyoruz. Burada ben bir ses mi aldım? Buradan bir... Aha. Aracı almış. Evet. Aracı alıp nereye gittiğini zannediyorsun? Bir dakika. Aha. Çık oradan. Çık. Çık oradan. Aa, ölmedim. Heh. beş bin beş yüz elli beş bin dört yüz elli beş. Bugün de böyle bir numaralar numaralar. Hayırdır kardeş? Oyun mu oynuyorsunuz ben? Oo, A V M. Sevdiğimiz şey hem de mermi kullanmamış. En sevdiğim şey kullanılmamış A V M. Sıfır daha jelatini üstünde. Neyse hızlıca gideceğiz. Kaç kişi kaldı? beş kişi kaldı ya. Üzüldük. Buz atmışlar ama kimse görünmüyor. Orada da drop var. Aha. Lan killer, ne yapıyorsun lan orada öyle sessiz sessiz gitmişsin. A V M'nin dibinde çökmüşsün. Ne düşünüyordun acaba? Şu üçüncü seviye yeleği alırsam. Şuradan da şöyle bir şeyler yaparsam. Of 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 derkene. Birdenbire bir hain kurşunu. Orada ne var? Orada da bir şey yok. Neyse. Killer'ı boş verelim. Killer kill oldu. Şimdi devam ki. Karşımızda üç kişi kaldı.
Şey üç kişi diyorum. iki kişi kaldı karşımızda. Karşımızda iki kişi kaldı. Sen orada ne yapıyorsun? Allah. Z'yi attı. King miydi? Neydi? Yazık oldu lan. Oğlum ne kadar da heyecanlıydın ya. Yerinde kıpır kıpırdın ama yakışmadı be. Çok çok seriydin. Bir anda ne yapacağımı şaşırdım. Mecbur vurmak zorunda kaldım. Yoksa biraz oynaşacaktım. Oynaşacaktım, şöyle bir oynaşacaktım ama şu sondaki sondakiyle oynaşırız. Sıkıntı yok. Sondakiyle şöyle biraz biraz gıdıklayacağım sondakini. Ama neredesin? Evet beyefendi, şöyle biraz sizinle oynaşacağız. Biraz gıdıklayacağım sizi. Azıcık. Şöyle ah be, nasıl onu tutmadı? Oğlum ya. Gel, ben alandayım. Senin bu tarafa doğru gelmen lazım. Gelmen lazım. Beyefendi şöyle bu tarafa doğru gelmeniz lazım. İçeriye doğru. Aha. Oğlum nereden geldin lan? Bekle. A V M, A V M yiyeceksin. A V M ile öleceksin.
Şaka lan şaka. Gül diye.
Oha! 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 Ulan adamla adamı gıdıklayalım dedik. Adam az kalsın bizi gıdıklıyordu ya lan. Yani tamam. Sen, sen bunu istedin oğlum bak. Sana haşin bir ölüm görmeni istemiyordum ama haşin bir ölüm yaşatmak istemiyordum. Yaşatmak istemiyordum ama yaşatacağım artık. Çıkar. Çıkar göster ahlaksız adam. Ben sen seninle oynaşayım, sen benim canımı bir bırak ha. Vallahi zor kurtuldum. Adamda me meha varmış, meha. Şunu tut o zaman. Yanlış attım. Onu tutmazsın biliyorum. O zaman şunu tut. Çok ulan ya, niye bu kadar ileri atıyorum? Bile bile yanlış atıyorum adamı. Bunlar sence... Aa, oo, bombadan kaçış maçış şey kenardan köşeden hadi şunu tut. Molotofu tut. Oğlum senin ölümün çok çok şak. Şöyle orada olsaydı kapan şöyle şak diye vursaydım. Neyse bekle. Sakinleş. Artık ölmen lazım. Kusura bakma. Yani öldürmek istemedim. Şey yaptım ama artık yani bekle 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 nereye kadar. Onu oraya koyunca yani ölmeyeceğim yani. Ha? Onu oraya koyunca ölmeyeceğim. Lol hook. Lol hook. Hocam on yedi kill iki bin yüz kırk beş hasarla bu maçın da sonuna gelmiş bulunmaktayız. otuz dakika dokuz saniye oyunda kalmış. Bir sonraki e, videoda görüşmek üzere. Bay bay.